Hepimiz kendimize göre farklıyız. Ama boyumuz ve kilomuz ne olursa olsun hepimiz şu asırlık soruya cevap ararız. Uzun boy mu, kısa boy mu? Of, hadi ama. Sadece 2 puan daha oyunu kazanıyorum. Aa, çok yaklaştım. Hena, iyi misin sen? Birkaç dakika sonra olacağım. Ah, kaybettim. Tüh ya. O kadar zor görünmüyor. Belki ben de bir deneyebilirim. Tek yapmam gereken sadece birkaç tuşa basmak sonuçta, değil mi? Of, amma gerçekçi görünüyor. Ve 2 kat fazla tuşa basabiliyorum. Bu sanırım daha küçük ellerim olmasının bir avantajı. Neredeyse oldu. Evet, oyunun içinden geçtim resmen. Kısa boylu olunca araba kullanırken zorluk çıkabilir. Ah, hemen döneceğim. Bu beni biraz yükseltir. Aa, hala yeterli değil. Pekala, bu işe yarar. Evet. İyi de pedallara nasıl ulaşacağım? Bu sorun hiç bitmez. Ama uzun boylu olmak da tüm sorunları çözmez. Ay canım yandı. Böyle nasıl araba kullanacağım? Uf, biraz daha yere ihtiyacım var. Ah, işte böyle. Ah, böyle daha iyi. Umarım böyle gitmek yasak değildir. Ah, çok yaklaşmıştım. Buldum. Hey, Hena. Çiçeklere uzanamıyorum. Aa, merak etme, sana yardım edebilirim. Al işte. Teşekkürler. Evet, nerede kalmıştım? Hena. Yine ne oldu? Teşekkürler. Aa, pekala, hadi bakalım. Seni bir şey için daha rahatsız edebilir miyim? Aa, tabii. Al, meyven. Yılbaşına kadar bu dergi anca biter. Ya bu şaka mı? Uzun boylu olmaktan nefret ediyorum. Bayağı hızlı okumuşsun. Ay! Bunlar da burada ne arıyor? Aslında işime yarayabilirler. Julie benim yerime bunları kullansın. Şimdi ne olacak? Birkaç santim uzayacaksın, o olacak. Merak etme, canını yakmayacak. Öbür ayağı unutma. Bayağı zekice değil mi? Dahi miyim neyim? Yukarıda hava gerçekten farklıymış. Gideyim de buzdolabının üstünü temizleyeyim.
Şöyle bir bakayım. Bingo! Ay, çok yaklaştım. Al bakalım. Ağzım sulanmaya başladı bile. Hey! Onu ilk ben istemiştim. Hep kısa boylu olduğum için. Ama bu oyunu iki kişi de oynayabilir. Hop! Neredeyse çarpıyordum. Arr! Ben bunu açık mı bırakmıştım? Alışveriş yapmak herkes için zorlayıcı olabilir. Özellikle Nick gibi uzun bacaklıysan. Bu tişörtlerden indirimde olan var mı? Ha. Başka? Oo. Ve uzun boyluların şansına. Giysiler üstünde aynı askıda göründüğü gibi durur. 300 dolardan fazla mı? Oh, bu çok para. Neyse, biriktiririm. Oysa kısa boyluların işi kolay değildir. Bu kesinlikle küçük beden değil. Öf, hep aynı şey. Bunun içine benden iki tane sığar. Bununla da uçabilirim. Belki topuklu giysem daha iyi olur. Sevimli görünüyorlar ama o kadar rahatsızlar ki. Çünkü 2 numara büyükler. Çocuk bölümüne gideyim bari. 8 yaş kıyafetleriyle şık olmak çok zor. Ama başka çarem yoksa bakacağız. Evet, bunlar tam bana göre. Nasıl görünüyorum? Düşündüğüm kadar kötü değil. Üstelik oldukça az paraya. Vay canına, bayağı iyi oldu. Sinirlenmeme gerek yokmuş. Kusura bakma, geciktik. Ne kaçırdık? Bu yerler gayet iyi. Ama tekrar düşününce bu arkadaş tamamen görüntüyü kaplıyor. Biraz destek almanın zamanı geldi. Korkutma taktiği geliyor. Ha? Hadi bakalım. Tuhaf. Ha? Örümcek! Her zaman da işe yarar. Şapşal. Sabahleyin o gün için giyeceklerini seçmek kolay olmalı. Rahat sweatshirt'üm nerede? Ha. Ama bazıları için hazırlanmak zorlayıcı olabilir. Oo, öf! Yetişemiyorum. Neredeyse ulaştım. Yo. Giysi çığı geliyor. Eşarp, nefes borusu yarısına kadar girmiş resmen. Uf! Berbat bir sihirbazlık numarası gibi. Ey.
Hey, sevimli görünüyorsun Julie. Hey, sana katılabilir miyim? Anca beraber, kanca beraber. Bu şey biraz daha yukarı çıkmıyor mu? Şans bazen uzun boylulardan yana olmaz. Bu yüzden kamerayı onlar tutmalıdır. Hey, ya ben? Kareye zar zor girmiştim Nick. Biliyorum. Bazen sadece biraz destek gerekir. Bak. Basit soruna basit çözüm. Bana uyar. Bunlar aynen Instagram'a gidiyor. #filtresiz. Kankanla gezmek gibisi yoktur. Nihayet son haberleri alabilirsin. Hey, bu Nick. Hena, ne haber? Görüşmeyeli epey oldu, değil mi? Pardon. Ben yaslama tahtası değilim. Selam, ben Alice. Ay sen ne şirin minik bir şeymişsin öyle. Öf, insanlar niye bana hep böyle davranıyor? Ben sevimli falan değilim, tamam mı? Ben kafeye gidiyorum, gelen var mı? Görüşürüz Alice. Görüşür müyüz? 5 çayı iyi fikirdi, değil mi? Olamaz. Aa, çok üzgünüm Hena. Gidip sana tişört getireyim ha? Bu tişört resmen mahvoldu. Arasından seçeceğim alternatifler mi getirdin? Sanırım senden biraz uzunum Julie. Ay. Fena değil mi? Başka bir şey giyeyim. Ay. Bu bikini üstü falan mı? Pek olmamış. O zaman sıradakine geçeyim. Bu ilginç. Kafan küçücükmüş demek ki Julie. Böyle daha iyi. Haklısın, berbat. Oh, kesinlikle. Kirli tişörtümün kurumasını bekleyeyim. Bu bornoz sana yakıştı ama. Biraz çay daha. Bir dahakine üstüme su dökelim. Bu sorunlar tanıdık geldi mi? Bu videoyu kısa boylu ve uzun boylu arkadaşlarınla paylaş. Bakalım ne diyecekler. Ve her zamanki gibi buna benzer daha fazla eğlenceli video için 123 Go Challenge YouTube kanalına abone olmayı unutma.